Merhaba arkadaşlar, yeni bir online kafa topu bölümüyle daha karşınızdayım. Ben Samet ve bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Yine arkaya Galatasaray müziği koyacağım. Tekrardan söylüyorum. Yine tüm takımlara saygımız sonsuz. Siz az ya. Biraz şöyle. Hı. Güzel oldu. Şuraya girelim. Tuna sıfır altı. La ben bunu yine yenmiştim. Abi hadi abi. Abi hadi. Oha camış. Hadi abi. Yes. Hadi be. Arkadaşlar e, Minecraft çektiğimden önce arkadaşlar e, Clash of Clans hack yapmayı göstermiştim. Arkadaşlar o gerçekten de oluyor yani, olmayı olmuyor demeyin. Abi Pro noobluk budur. Oha abi oha. Adam benim sırrımı çözdü herhalde. Adamın kramponu da var o biçim. Abi. Baka bak la. Arkadaşlar gördünüz mü? Top içimden geçti. Tss, gol bile atamadı. Ezik. Ay ezik. Bugün özel dört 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 şey yapacağım. dört maç.
Belki iki maçta yaparım, bilmiyorum. Abi adam kötü oynuyor ya benziyor ama Allah bilir iyi oynuyordur. <laughs> Oyuna kötü başladım. Abi nasıl atıyorsun lan sen? Abi hadi yapabilirim. Ay, abi. Lag var aga, lag. Abi lag abi. Abi. Abi yapma abi. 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 E be careful. Hadi. Hadi ben bir gol daha atarım. Hadi atarım. Bir gol atsam da daha bir işe yaramayacak. Özürlü la bu adam. Abi laglı olduğum için yeniliyoruz şu anda. Hadi abi, abi hadi abi. Hmm, adam bir de özel güç almış. Vay. Abi hadi atabilirim şu golü. Ah be. Attım hadi. Haydi abi, abi. Tamam. Bunda yenildik yani. Daha bir şey yap- yapacak bir şey yok yani. Yani onda daha yapabileceğim bir şey yok. Hmm. Hadi inşallah güzel bir şey olur. Güzel bir maç olur inşallah, yeneriz. Vay be, tam çizgide kurtardım ha. La. Abi nasıl tuttu? Ulan. Abi. Pro adam çıktı la. Şansa bak.
Abi hadi bu eli alabilirim. Alırım abi. Abi alırsın. Hadi al, alırsın. La, la bir bırak bir bırak gidip içeri. Abi. Abi yok, ben bu eli alamam. Adam acayip güzel oynuyor. Abi inşallah diğer eli alırım da size. En başta yendim. iki kere yenildim. İki saniyede iki tane yapmak zor belki bir tane ama tamam sonunda. Lanet girsin. Lanet girsin abi. Abi lanet girsin. Hadi bu eli yeneceğiz. Hadi yeneceğiz. Hadi. Hadi abi yapabiliriz. Hadi. Hadi. Hadi abi. Kötü oynuyor ya ben inşallah kötü oynuyordur. Hadi iki bir sıfır hadi. Hadi abi. Yes. Yes. Yes be. Hadi. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Vay be, o ne biçim oldu lan. Abi adamı çok pis görmüyorum ha. La. Abi hadi biz bu maçı aldık abi, alacağız. Hadi abi alacağız. Alacağız. Hadi abi alacağız. Ah. Hadi alırız bu eli hadi. Hadi.
Abi yapma ya. Yok abi abi. Abi eller ayaklarım ellerim ayaklarım birbirine dolandı. Allah belanı versin. Allah. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Sizin ben Allah belanızı versin. İt herifler sizi.